Muhterem hocam hoş geldiniz, safa getirdiniz.
Hoş gördük.
Afiyettesiniz inşallah kıymetli hocam.
Çok teşekkürler.
Aman iyi olun.
Cahit hocamıza da çok selam ve hürmetlerimizi iletiyoruz buradan.
Peki.
Selam Harun abi, bizden de selam size inşallah.
Çok
Harun hocam, gördüğünüz gibi siz de yayınımızın bir kısmını izlediniz bilmiyorum.
çok güzel.
Biraz önce işte hani yaşatmak için yaşamak nasıl bir şey? Hani aslında her milletten milyonlarca yaşatmak için yaşayan, beklentisiz ve adanmış nesiller yetiştirmiş Hoca Efendi. Onun bu alandaki düşünceleri, görüşleri, hayatındaki ve hizmetindeki uygulamalarını bütün bir insanlığa ulaştırmak, onu tanıyan bizlerin en mühim vazifesidir malumunuz. Öyle değil mi kıymetli hocam? Yaşatmak için nasıl yaşanır? Hoca Efendi'den öğretimiz, öğrendiğimiz şey nedir kıymetli hocam?
Yani aslında gecenin bu kadar ilerlediği bir anda bunları anlatmaya bence hiç gerek yok. Çünkü akşamdan beri, 4 saatten beri yaptığınız yayın bunu haykırıyor zaten. Yani şimdi
Bütün bir...
Harun abi, bizden de selam size inşallah.
Harun hocam, gördüğünüz gibi siz de yayınımızın bir kısmını izlediniz bilmiyorum.
çok güzel.
Biraz önce işte hani yaşatmak için yaşamak nasıl bir şey? Hani aslında her milletten milyonlarca yaşatmak için yaşayan, beklentisiz ve adanmış nesiller yetiştirmiş Hoca Efendi. Onun bu alandaki düşünceleri, görüşleri, hayatındaki ve hizmetindeki uygulamalarını bütün bir insanlığa ulaştırmak, onu tanıyan bizlerin en mühim vazifesidir malumunuz. Öyle değil mi kıymetli hocam? Yaşatmak için nasıl yaşanır? Hoca Efendi'den öğretimiz, öğrendiğimiz şey nedir kıymetli hocam?
Yani aslında gecenin bu kadar ilerlediği bir anda bunları anlatmaya bence hiç gerek yok. Çünkü akşamdan beri, 4 saatten beri yaptığınız yayın bunu haykırıyor zaten. Yani şimdi bu Tokozlani kardeşimizi ben Hoca Efendi'nin vefatında da dinlemiştim. O günkü sözlerini hala hatırlıyorum. Ağlayarak dedi ki, Fethullah Gülen Hoca Efendi melekler gibi öğretmenler göndererek bizim ülkemizi İrem bağlarına döndürdü demişti. Şimdi bu nasıl olur? Bu yaşatma ideali olan insanların ancak yapabileceği bir şeydir. Yani sizin bir idealiniz olur. Hoca Efendi sadece biz bu hareketin adına yeni bir diriliş bestesi diyoruz. Sizin sanat dilinizle ifade edelim. Diriliş bestesi diyoruz. Fakat bu dirilişte sadece dirilen insanların fedakarlıkları, insanların cömertlikleri değil. Aynı zamanda Hoca Efendi kelimeleri, kavramları da yeniden sanki kabirlerinden çıkmış insanlar gibi onlar da dirildi. Yani biz Hoca Efendi'den önce hicreti bilmiyor muyduk? Biliyorduk. O kelimeyi çok iyi biliyorduk. Vefayı bilmiyor muyduk? Biliyorduk, duymuştuk bunları. Bir başkası için yaşama kavramını duymamış mıydık? Tabii ki duymuştuk. Fakat Hoca Efendi bu kelimeleri ve kavramları adeta diriltti. İnsanlığın hayatına soktu bunları. Şimdi bazı şeyler konuşarak olmuyor. Bazı şeyler sadece yaşayarak oluyor. Mesela az önce programın en başında Abdullah abi konuştu işte. Yani Kestane Pazarı'nda çok derin alimler ve hocalar vardı. O gün ders veriyorlardı. Fakat mesela Hoca Efendi'nin ayakkabısı delik olan bir çocuğa ayakkabı alamadığı için bir köşede oturup ağlaması onlara tesir ediyor. Bu çok önemli bir şey. Dolayısıyla yani biz hani bütün peygamberlerin hayatı böyledir. Yani bütün peygamberler yaşatma ideali için yaşamışlardır. Bir başkasının yaşaması için kendi hayatlarından vazgeçmişlerdir adeta. Fakat bunu yapabilecek insanlar da ancak peygamberlerin izinde yürüyen insanlar bunu başarabilir, bunu yapabilirler. İşte Hoca Efendi ahir zamanda, kendi zaman diliminde bizlere bunu öğretti. Sevdaları o kadar büyüktü ki demek ki Anadolu'ya sevdalıydı, Asya'ya sevdalıydı, Afrika'ya sevdalıydı. Aman ha oralara gidelim. Bosna'da savaş olurken mesela bir maç organizasyonu yapalım. Bosna'da okullar açalım. Oradaki okullarımız isabet alırsa biz de dünyayı ayağa kaldırırız falan. Yani nasıl bir hayaldir bu? Nasıl bir yaşatma düşüncesidir bu? Ben 13 yaşımdan beri Asya'yı hayal ediyorum. Nasıl bir şeydir mesela? 13 yaşında Asya'yı hayal etmek. Ve sonra diyor ki mesela sonunda diyor Asya'yı düşüne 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 Asya'nın sırrı bana açıldı diyor Hoca Efendi. Sonra mesela yani dolu Hoca Efendi'nin hayatı bu örneklerle dolu ama mesela uzatmayalım, hakikaten program uzadı ama şunla tamamlamak istiyorum.
Elbette. Evet.
Hani en son bir bacılarımızla bir toplantı yapmıştı Hoca Efendi. Onlar salondan ayrılırken Hoca Efendi yanındakilere bir şey dedi. Ben hayatımı bunlar için yaşadım dedi. Evet, bir insan hayatını insanlık için yaşadı.
Bir mum gibi eridi ve gitti. Cenab-ı Hak onu inşallah ahirette yine karşılaşırız.
Amin. İnşallah.
Yine orada oluruz ve şu sözle huzurunda oluruz. Hocam emanetini emin ellerde getirdik, merak etmeyin diyebiliriz. Bunu önemsiyorum. Onun için bütün kardeşlerimizin zaten yapıyorlar bunu. Hoca Efendi'nin emanetine ve ideallerine sahip çıkmalarını diliyoruz.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. İnşallah. Muhterem hocam, çok teşekkür ederiz katılımınız için. Bu saate kadar sizi belki bekletmiş olduk ama <laughs> hakkınızı helal edin lütfen. Peki.
Şahit hocamın dediği gibi bekleriz, sabaha kadar bekleriz.
Evet, peki. Hoca Efendi için mutlaka değer. Sabahlara kadar konuşabiliriz onu. Çok sağ olun. Hayırlı geceler diliyoruz efendim.